Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. sıfır iki Kasım iki bin yirmi beş Pazar. Rabbimiz unuttuklarımızdan dolayı, yanıldıklarımızdan dolayı bizleri sorumlu tutma. Bizden öncekilere yüklemiş olduğun gibi ağır yük yükleme. Üstesinden gelemeyeceğimiz şeylerle lütfen keremen bizleri imtihan eyleme. Bizi affet, bizi bağışla, bize merhamet eyle. Kafirlere karşı Mevlamız, kafirlere karşı yardımcımızsın. Allahümme amin. Değerli kardeşlerim, Yasin Suresi on ikinci ayet-i kerimede kalmıştık. on ikinci ayet-i kerimede Rabbimiz inna nahnu nuhyil mevte ve nektubu ma qaddemu ve âthârahum. Ölüleri diriltecek olan biziz. Onların yaptıkları işleri de, arkada bıraktıkları izleri de yazarız. Bu konuyla ilgili e, özellikle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel bir hadisi vardır. İslam'da iyi bir çığır açan kıyamet gününe kadar onun mükafatıyla karşı karşıya kalacaktır. Ama bunun tam tersi, kötü bir çığır açan birisi varsa o da kıyamet gününe kadar Allah muhafaza açmış olduğu o kötülüğün ceremesini ahiret gününde Allah'ın huzurunda verecektir. Dolayısıyla e, burada almamız gereken en önemli ders şudur. Bizler yapmamız gerekip de yapmadığımız şeylerden, yapmamamız gerekip de yaptığımız şeylerden sorgulanacağız. Bunu ben de unutmayayım, siz de unutmayın. Bilin ki bu dünyada konuşmuş olduğumuz seslerden, işitmiş olduğumuz seslerden, görmüş olduğumuz görüntülerden, ne bileyim beş duyu organı ile yapmış olduğumuz bütün fiillerden Allah'ın huzurunda sorguya çekileceğiz. Tabir yerindeyse hiçbir şey boşluğa doğru gitmiyor. Gençlerin söylemiş olduğu gibi gıhuslanmıyor.
Onun için bizim yapmamız gereken Zilzal suresinde söylenildiği gibi zerre kadar iyilik işlesek ve zerre kadar kötülük işlesek bununla karşı karşıya kalacağız. Bunu unutmayalım. Şimdi ben şöyle bir soru sorsam, desem ki insanları mezarda biz bir araya getiriyoruz ya cenazelerde. Sadece bu ayet-i kerimeyi anlatsak emin olun belki de oraya gelen insanların büyük bir bölümü büyük bir etkileşim içerisine girecektir. Ama maalesef bu anlatılmıyor. Bir yarenlik tutturmuşuz. Orada bir Yasin'i okuyoruz. Manasını da okumadan oradan ayrılıp direkt kıymalıya doğru koşuyoruz ya, yemeklere doğru koşuyoruz. Bu gelişkin olan bir topluma yakışan bir eylem değildir arkadaşlar. Onun için benim e, mezarlıkta Kur'an okuyan arkadaşlardan istirhamımdır. Ne olursunuz? Sadece bu on ikinci ayeti anlatın. Bak oraya gelen insanlar garibandırlar. Oraya gelen insanlar belki fikren, ruhen ölmüş olan insanlara siz bir ayet-i kerimenin sebebiyle dirilmelerine sebebiyet vereceksiniz. Bu çok zor olan bir şey değil. İlla hani bizim bu Kayseri'de ben onu gördüm. Eğer siz bir kitaba bakarak konuşuyorsanız sizi ilim erbabı olarak görmüyorlar. Bunu hiç umursamayın. İnsanların bizim için ne söyledikleri önemli değil. Yeter ki insan oraya geldiğinde arkadaşlar ben Yasin'i okudum şimdi bakarak ya cep telefonuna bak. Bakın biz, ben din görevlisi olan arkadaşlara buradan sesleniyorum. Lütfen mezarlıkta Kur'an'a bakarak Yasin'i okuyun. Lütfen. Yani bazen siz ezbere okuduğunuz zaman ötekisi ezbere okumadığında ezbere okuyanı alim zannediyorlar. Bunu yapmayın. Ve ben artık bunu uyguluyorum. Ya ben Yasin'i çok iyi ezbere biliyorum yani. Bende bir sıkıntı yok ama gittiğimde hususi bakarak ben okuyorum. Bu da bu bölgeye has olan bir özellik. Onun için bunu niye söylüyorum? İşiniz de kolaylaşır. Bu sefer siz onun mealini de anlatmaya başlarsınız. Özet halinde. Bakın kibre düşmeyelim, gurura kapılmayalım.
Yani ezbere okunduğu zaman siz alim oluyorsunuz, ezbere okunmadığı zaman siz alim olmuyorsunuz. Böyle bir şey yok. Mantık önermesinde de bu yanlış olan bir durumdur. Ve ben rahmetlik bir hocamdan bahsettim. Bütün kitapları ezberlemesine rağmen vatandaş bir soru sorduğunda hemen öğrencilere derdi ki şuradan o kitabı getirin bakalım. Vatandaşın yanında kitaba bakarak ders verirdi. Yani onun cevabını verirdi. Hocam niye böyle yapıyorsunuz? Bu, bu, bu güven meselesi derdi. Yani cevabın sağlam olduğunu gösterir. Onun için inşallah sizler de bu noktada herhangi bir komplekse kapılmadan mesajı mezarlıkta sunalım. Kardeşim önemli olan siz değilsiniz. Önemli olan mesaj. Ya mesaj onlara gitsin de bize cahil desinler. Hiç önemli değil. Bunu anlamamakta ısrar edenler var. Ama ben bunu uygulayacağım. Hatta gerekirse elime bir kitap alacağım. Yani bu küçük Yasinlerden alacağım. Böyle bakarak ben okuyacağım yani. Ve bunda da inşallah bir kural, kaide haline getirip onun manasını okuyabilmek için ben söylüyorum. Ha adam derse ki ben hem ezbere okuyayım hem manasını söyleyeyim. O daha güzel yani eğer yapabilirlerse. Ayet bunu bize anlatıyor. Tekrar okuyorum. Ölüleri diriltecek olan biziz. Onların yaptıkları işleri de arkada bıraktıkları izleri de yazarız. Biz her şeyi apaçık bir kitapta kayda geçirmişiz. Bu konu üzerinde duracağız. Şimdi bu ayet-i kerime ben tefsirlere baktığımda işte farklı farklı yorumlar yapılmış. Özellikle hurafeci olan insanların büyük bir bölümü bu ayeti şöyle anlamışlar. Yani Allah her şeyi yazmış, biz de yazgımızı yaşıyoruz. Bu çok yanlış olan bir cümledir. Burada anlatmış olduğu şey Allah kanunları, kuralları, yasaları yazmış. Allah bu yasalara da sünnetullah diyor. Yoksa e, biz, hani ben hep onu söylüyorum, Kur'an-ı Kerim'de roller verilmez, roller tanıtılır. Siz hangi rolü almak istiyorsanız o role göre hareket edersiniz. Ama hurafevari bir şekilde inanan insanlar sanki Allah bize bir rol vermiş, biz de rolümüzü oynuyoruz. Böyle bir şey olabilir mi? O zaman senden niye hesap sorulsun? Niye bizden hesap sorulsun?
Onun için arkadaşlar, evet Kur'an-ı Kerim'de bak yaş, kuru demeden her şey bir kitapta yazılı anlamı şu, şu anlama geliyor. Tabiat kanunlarıyla birlikte her şey Kur'an-ı Kerim'de mevcuttur. Bunu anlatmaya çalışıyor. Yoksa ben bazen e, kitaplara bakıyorum da e, özellikle kader bölümünde zaten bizim en çok tartışmış olduğumuz konulardan biri de bu. Sanki işte her şey yazılmış, işte biz de yazgımızı yaşıyoruz gibi anlama gelen bir inanış vardır. Bu inanış zinhar yanlış olan bir inanıştır. Biz Cebriye'nin söylemiş olduğu gibi e, zorlamalı olarak hareket etmiyoruz. Rüzgarın önündeki yaprak da değiliz. Biz İmam-ı Azam'ın sistemini, yani Kur'an'a dayalı olan o sistemini tasvip ediyoruz ve İmam-ı Azam bundan dolayı büyük gadre uğradı, büyük çileler ve meşakkatler çekti ve özellikle bu ekol ta o günden bugüne kadar büyük eziyetlere maruz kaldı ve realizm adı altında bir iftira atıldı. Yani İmam-ı Azam ekolüne. Ben de diyorum ki Kur'an-ı Kerim'de Allah akılla ilgili o kadar ayetler göndermiş ki. Kader nedir? Kader Allah'ın bizim için beyan etmiş olduğu miktardır, ölçüdür. Mesela bizim cinsiyetimiz hakikaten kaderimizdir. Bu bir ölçüdür yani. Erkek olduğumuzdan dolayı bizim sakallarımızın çıkması, bıyıklarımızın çıkması kaderdir, ölçüdür yani. Veya bir hanımefendinin dişi olarak dünyaya gelmesi kaderdir, ölçüdür. Bu bizim elimizde olan bir şey değil. Bizim elimizde olan bir şey kader değildir. Bunu unutmayın. Bizim elimizde olan bir şey Allah'ın bize bahşetmiş olduğu bir özgürlük iradesi var. Ona cüzi irade derler. Biz o irademizi devreye sokarız. Külli irade zaten yine tecelli edecektir. Ancak bir insanın kafir olması, bir insanın münafık olması, bir insanın müşrik olması kaderinde yazıldığından dolayı oynamış olduğu roller değil, kendi tercih etmiş olduğu rollerdir. Ya bunu bir türlü anlatamıyoruz ya. Onun için e, özellikle bu düşünceye sahip olan insanların tembelliklerini görüyorsunuz, pasifliklerini görüyorsunuz. Şu anda yer kürede müminlerin en çok zafiyete uğramış olduğu konu da bu kader konusudur.
Ve Hasan Basri bu noktada o dönemin yöneticilerine bir mektup gönderdi. Bu Kader Risalesi de çevrildi. Yani güzel çeviriler yapıldı. Bence Hasan Basri'nin Kader Risalesini okuyun. Öyle çok büyük bir kitap değil. Küçük çeşitli yazarlar onun çevirisini yapmışlardır. Bir bakın o dönemdeki yöneticilere kader inancıyla ilgili neler söylemiş neler. Siz demiş Allah'a iftira atıyorsunuz. Ve ayetler eşliğinde yanlışlarını dile getirmiştir. Onun için Yezid de buna sığınarak İmam Hüseyin'i şehit ettikten sonra hutbeye çıkıyor ve hutbede şunu söylüyor. Takdir-i ilahi böyle tecelli etti. Hüseyin Kerbela'ya gelecekti, ben de onu öldürecektim. O zaman dünyadaki bütün katillerin hiçbir suçu yok. Değil mi? Eğer gerçekten öyle bir şey varsa bu katillere niçin ce- ceza veriliyor? Yani bu soruların ardı arkası kesilmez. Bizim yapacağımız ne? Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de bize öğretmiş olduğu sünnetullah'a iman ederek, bakın Peygamberimiz yapmış olduğumuz amellerin kayıt altına alındığını ve bir gün hesabın sorulacağını bize öğretiyor. Sen bunu söylerken hiç Allah'tan korkmuyor musun? Ve özellikle bu konuda dini anlatan insanlar, lütfen Mehmet Akif'in Tevekkül şiirini daha okuyun. Ben onunla ilgili bir ders yaptım. Mehmet Akif bunu kürsülerde anlatıyor. O tevekkül, mütevekkil daha doğrusu. Şiirin adı Mütevekkil. O şiiri okumanızı ben şiddetle öneriyorum. Ve benim o zaman burada ne demek istediğim anlaşılır. Yasin on üçüncü ayet-i kerime. Şimdi geldik hani وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ. Onlara o malum şehir. Biliyorsunuz bu şehrin ismi yok. Yani bilinmiyor. Kur'an-ı Kerim'de farkındaysanız ta tefsir dersine başladığımızdan beri bazı yerlere denk geldiğimizde diyelim ki bahçe sahipleri diyor. Bahçe sahiplerinin ismi verilmez. Veya işte bir şehre birisi uğradı, birisinin ismi verilmez. Genelde verilmez. Bunun isminin verilmemesinin sebebi şudur arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de isim eğer verilmiyorsa siz isme takılmayın. Mesela Kehf suresini hatırlıyor musunuz? Kehf suresini okurken orada bir ayet-i kerime vardı. İşte üç kişiydi, dördüncüleri köpek, dört kişiydi, beşincileri köpek, altı kişiydi. Allah diyor ki e, siz gayba taş atıyorsunuz.
Sizin şu anda yapmanız gereken şey bu değil. Bakın Ashab-ı Keyf'in ismi bilinmiyor. Hangi mağara olduğu da bilinmiyor. Sadece Ashab-ı Keyf, Keyf mağaradır. Mağaranın arkadaşları. Hurafeciler ne yapmışlar? Nerede bir mağara görmüşlerse İran demiş ki Ashab-ı Keyf bizde. Tunus demiş ki Ashab-ı Keyf bizde. Geçen ben e, Afşin'e gittim. Afşin diyor Ashab-ı Keyf bizde. Orijinal Ashab-ı Keyf bizde. Zaten Tarsus'taki de hepimizin bilmiş olduğu bir mağaradır. Ya konu bu mu? Yani mağaranın ismi mi? Nerede olduğu önemli mi? Önemli olan oradaki mesaj, oradaki misyon. Bakın Yasin'in ikinci sayfasında وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ. Allah bir kariyeden, bir köyden size bahsediyor, misal veriyor. Köyün ismi önemli değil. Bak orada iki tane peygamber gönderilmiş, bir üçüncüsü gelmiş onları desteklemiş. Bizim hemen geleneğe ikinci sayfada Habib-i Neccar denmiş. Yani o üçüncü şahsın Habib-i Neccar olduğu söylenmiş. Nereden çıkarıyorsun ya? Yok ki burada isim verilmemiş. Hatta tefsircilerin çoğu zaten hiç isim vermemişler. Ama şöyle söyleniliyor, Habib-i Neccar olduğu söyleniliyor. Yani böyle bir söylenti var. Valla isimlere pek fazla takılmayın. Yıllara takılmayın. Ashab-ı Keyf'le ilgili işte üç yüze dokuz eklendi. Bazı insanlar işte o yılların üzerinde bir hesaplama yapıyor. Ya Allah böyle bir şeyi anlatmıyor ki. Allah'ın anlatmamış olduğu bir alana siz niçin müdahale ediyorsunuz? Allah rahmet eylesin. Fahrettin Razi bu konuya öyle girmiş ki, öyle girmiş ki sayfalar dolusu yazmış. Ben de diyorum ki bu tefsiri niçin otuz cilt yapmış ya? Veya bazı tefsirlere bakıyorsunuz kırk kırk beş ciltlik olan tefsirler var. Ne oluyor ya? Hani Kur'an-ı Kerim'i herkes anlardı? Hani sizin de iddianız böyleydi? Siz Kur'an-ı Kerim'i niçin bu kadar teferruatlı bir şekilde gösteriyorsunuz, insanların gözlerini korkutuyorsunuz? Derin bir şekilde araştırma yapma istiyorsa vatandaş gider, onu okur. Ama normal insanlar Kur'an'la tanışmak istiyorsa teferruatın içerisine girmeyin. Burada ne anlatıyor? Bakın ayet diyor ki onlara o malum şehir, o, o şehrin halkını örnek göster. Kendilerine elçiler gelmişti. Bakın burada gelen elçilerin isimleri yok. Yine bu e, kitapta e, belli bazı çıkarımlarda bulunmuş. Bu onların görüşleridir. Peki bu elçiler ne yapmışlar? Ben bu ikinci sayfa ile ilgili genelde mezar, mezarlıklarda ben konuşurum. Derim ki Yasin'e göre insanlar, yani ikinci sayfaya göre insanlar üç kısımdır. Bir, gönderilen peygamberler. İkincisi, gönderilen peygamberlere destekçi olanlar. Üçüncüsü, gönderilen peygamberleri taşlayanlar. Hayat içerisinde hep böyle olmuştur, biliyor musunuz? Hakikati anlatan insanlara tepki gösterenler, hakikati anlatanlar, efendime söyleyeyim, hakikati araştıranlara yardım edenler. Siz bu üçünden hangisisiniz? Bu Yasin ikinci sayfası bize bunu anlatıyor. Peki ayet on dördüncü anlara, ayet-i kerimede onlara biz iki elçi göndermiştik. Onlar ikisini de yalanlayınca biz üçüncüsüyle o elçileri destekledik. Üçü de biz size gönderilmiş elçileriz. Bakın on beşinci ayet-i kerimede e, onların söylemiş olduğu bir ibare var. Galu dediler ki ma entum illa beşerun misluna. Siz de bizim gibi bir beşersiniz. Kısmet olursa ben bu konuyla ilgili Cuma günü Peygamberimizin beşerliğiyle ilgili bir e, vaaz vermek istiyorum. Onun, onun şu anda hazırlığı içerisindeyim. E, hatta işte bu ayet-i kerime ve ma enzeler rahmanu min şeyin, Allah hiçbir şey indirmedi. Yani siz de bizim gibi bir beşersiniz. E, onun için ben hep şunu söylüyorum. Özellikle peygamberleri beşer üstü göstermeye çalışanlar vardır. Bunu niye yapıyorlar biliyor musunuz? Kendilerine bir alan açabilmek için bunu yapıyorlar. Peygamberler beşer üstü değil. Elbette ki sıradan bir beşer değil. Görevlendirilmiş ki peygamberimiz diyor ki ene beşerun min mislukum. Ben sizin gibi bir beşerim, lakin bana vahyediliyor. Şimdi kendini üstün gösteren insanlara ben söylüyorum. Size vahiy mi geliyor, siz kendinizi farklı bir boyutta gösteriyorsunuz? Ve özellikle peygamberleri insanüstü göstermeye çalışanlar. Ben inşallah Cuma günü de söyleyeceğim. Peygamberimiz Kur'an-ı Kerim'den esinlenerek onu söyleyeceğim. Hatta müşrikler şunu söylüyorlar. Ya bu nasıl bir peygamber ya? Çarşıda dolaşıyor, alışveriş yapıyor. Demek ki kafalarında tasavvur etmiş olduğu peygamber çok farklıdır. Müşriklerin de öyle bir inan- inancı var. Allah göstermesin. Peygamberimiz şu anda hayatta olsa fabrikada olur. Peygamberimiz çarşıda olur, pazarda olur. Pazarı kontrol eder, teftiş eder. Üniversitelerde olur. Siz peygamber tasavvurunu bir daha gözden geçirin. O bir insandı ve görevlendirilmiş olan bir insandı ve bizim için numune-i imtisaldi. Yani usve-i hasene Kur'an-ı Kerim'in deyimiyle. Ve o günkü peygamberlere tepki gösterenler de dediler ki ya siz, siz nasıl? Siz bizim gibisiniz. E evet, sizin gibi.
Nasıl bir peygamber istiyorsunuz? Melek bir peygamber istiyorlar. Kur'an diyor ki eğer siz yeryüzünde dolaşan melekler olsaydınız biz de kanatlı olan peygamberleri gönderirdik, melekleri gönderirdik. Ve bunu yapmalarının sebebi de nedir biliyor musunuz? Yine hilekarlıklarından dolayı bunu düşünüyorlar. Ahiret gününe gittikleri zaman Allah diyecek ki ben peygamberi size örnek olarak gösterdim. Niçin onu örnek almadınız? Dediğinde onlar da şunu diyecek: ya Rabbim o bizim cinsimizden değil ki, o bir melekti. Dememeleri için Allah içimizden bir peygamber gönderdi. Ve bu peygamber bazen unutur, bu peygamber karın hastalığına yakalanır. Özür diliyorum, peygamberimizin ishal olduğuyla ilgili rivayetler var ya. Kabız olduğuyla ilgili rivayetler var. Peygamberimizi bu haşa peygamberin peygamberliğini küçülten bir durum mudur? Peygamberimizin migren olduğuyla ilgili rivayetler var. Ve vefatı da zaten migrende olduğuyla ilgili rivayetler var yani. Ve peygamberimiz ya çocuk çocuğu oluyordu peygamberimiz, evleniyordu. Yani onun evliliklerinde çocukları dünyaya geliyordu. Ve o çocuklar da bizim gibiydi yani işte. Bizim gibi bir beşer, bizim gibi bir insan. Ve bu anlamda ta o dönemden beri, yani peygamberimizden beş yüz sene önce gerçekleşen bir olayda bile o dönemdeki insanlar siz de bizim gibisiniz. Hatta peygamberimize şunu söylediler. Abdülmuttalib'in yetimi dediler. Bu ne biçim bir peygamber? Peygamber olsa olsa As bin Vail olur, Velid bin Mughire olur. Bu sefer peygamber olabilmenin şartlarından birini zenginliğe bağladılar. Bu asırda da emin olun İslam'ı tebliğ eden insanlara siz kimsiniz? Hangi okulu bitirdiniz? Sizin isminizin önünde ne var? Ondan sonra yani mesajı bir tarafa bırakarak bu sefer o adamın cinsiyetini, o adamın yani o insanın cinsiyetini, o insanın okumuşluğunu, o insanın e, statüsünü, kariyerini, mevkisini, makamını bu sefer konuşmaya başlıyorlar. Ben de diyorum ki beyefendi, ben bazen konuştuğum zaman bana zorlarına gittiğinde ben öyle anlıyorum. Hocam siz nerelisiniz? Ya konu hiç orayla alakalı olan bir durum değil yani. Kur'an'ı anlatıyorsunuz. Hocam siz nerelisiniz? Ne yapacaksın sen? Ben de nereli olduğumu söylediğimde ha diyecek tamam normal yani. Sizin bu şekilde konuşmanız çok normal. Çünkü ona çok denk geldim. Ama ben buradan da söylüyorum, bana bundan sonra sorduklarında nerelisiniz? Kayseriliyim diyeceğim.
Zaten Kayserliyim yani. yirmi beş yıldır buradayım. Yani bir yer yerli olabilmek için illa belli bir yılın geçmesi mi gerekiyor? Eğer geçiyorsa biz o yılları aşmışız yani. Onun için ben sorduklarında Allah beni affetsin diyorum ki ben Kayseriliyim. Hocam şiveniz benzemiyor ya işte okuyoruz, Farsça okuyoruz, Türkçe okuyoruz. Ondan dolayı böyle oluyor diyerek geçiştiriyorum yani. Zaten İslam fıkhına göre ben zaten Kayseriliyim. Niye? Benim şu anda vatanı aslim burasıdır. Gidin araştırma yapın. İlmihallerde on beş günden fazla kalıyorsanız siz vatanı asliniz olan yerdensiniz yani. Onun için hiç kimse artık hocam nerelisiniz demesin. Ben bu Kayseriliyim diyeceğim. Bu da inşallah yalan olmaz. Çünkü zaten kurallara göre böyle olması gerekiyor. Rabbim inşallah mesajı, misyonu anlayanlardan eylesin. Burada belirtildiği gibi o elçilere nasıl destekçi olan üçüncü elçi var ya, Allah bizi de onun gibi eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.